Ve TV ekranlarından tüm izleyicilerimize iyi akşamlar diliyorum. Batı Antalya Gündem Programı olarak Batı Antalya'daki yolculuğumuz devam ediyor. Bugünkü durağımız Finike. Finike'nin gündemini Finike Belediye Başkanı Sayın Kaan Osman Sarıoğlu ile konuşacağım. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de ilçemize hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Finike denildiği zaman başkanım bizde böyle sakinlik, huzurluk akla gelir. Çünkü şöyle sahil boyunca uzanmış ince kumlara sahipsiniz ve bolca da tabii plajlarınız bulunmakta. Finike ile ilgili bizim böyle bir algımız var. Bu konudaki düşüncelerinizi almak istiyorum.
Evet, ben de tekrar size hoş geldiniz diyorum.
Evet.
Bizlere kendimizi ifade etme fırsatı verdiniz. Teşekkür ederiz. Aynen sizin dediğiniz gibi Finike Antalya'nın batısında, doğusunda Kemer Kumluca, batısında da Demre ve Kaş ilçelerinin tam orta noktasında bir sahil, tam bir Akdeniz ilçesi. Uzunca plajı Kumluca'ya kadar, Kumluca sınırlarına kadar uzanan kumsalı aşağı yukarı bu 18 kilometreyi buluyor. Bu da herhalde dünyada pek böyle ender bulunan sahillerden. Demre Kaş tarafına doğru gittiğinizde de koyları olan deniziyle, sahiliyle, yaylasıyla, doğasıyla tam bir huzurun başkenti diyebileceğimiz, aynı zamanda tabii portakalımızın da söylemeden geçemeyiz.
Evet.
Biz sakinliğin, huzurun, Likya'nın ve portakalın başkenti diyoruz Finike için.
Tüm bunları konuşacağız gündem içerisinde. Portakalı konuşacağız başkanım. Likya yolunu konuşacağız.
Evet.
Altyapınızı konuşacağız. Biz sizden bu konuda gerçekten Finike ile ilgili bilgiler almak istiyoruz. Ben portakalla başlayalım istiyorum.
Evet.
Şimdi portakal konusunda dışarıdaki portakal üreticilerin gelip burada sizin markayı vurarak piyasaya portakal sürdüğünü hep duyarız ve şahit de olmuşumdur.
Evet, evet.
Bir, portakalcılıktaki marka değerinizi de öğrenmek istiyorum. Bunun yanında yaşadığımız, Rusya ile yaşadığımız bir kriz söz konusu. Bu krizin üreticilere yansımaları ne oldu? Bunlarla ilgili önce görüşlerinizi almak istiyorum.
Evet, sizin de dediğiniz gibi Finike portakalının kendine has bir markası zaten var. Kendine has bir reklamı var dışarıda. Yani ulusal ve uluslararası piyasada Finike portakalı bir marka. İşte Kaliforniya, Amerika, Kaliforniya'da yapılan bir araştırmada birinci seçildikten sonra tüm dünyanın gözü Finike portakalında markasında olmuştur. Ancak sizin de dediğiniz gibi dışarıdan komşu ilçelerimizden, hatta komşu illerimizden de Finike'ye, Mersin, Adana gibi, işte Serik, Manavgat gibi portakalın yetiştiği ilçeler ve illerden Finike'ye portakal, narenciye ürünü getirilerek karma yapılıp piyasaya sürülmekte. Dolayısıyla da bu Finike portakalının, gerçek Finike portakalının tadıyla, dokusuyla, görüntüsüyle kendine has özelliği olan Finike portakalının piyasaya sürülememesine, yeteri kadar bilinememesine sebep olmakta. Bizim bununla alakalı şeye geldiğimiz günden beri, göreve geldiğimiz günden itibaren çalışmalarımız var. Ne gibi çalışmamız var? Bu bir ticarettir, bir serbest piyasadır. Herkes karma yapabilir, herkes farklı ürünlerini farklı şekilde piyasaya sunabilir. Bunun önüne geçmek çok kolay değil. O zaman biz ne yapmalıyız diye düşündük. Biz şunu yapmalıyız. Bizim markamız zaten kendi üzerinde duruyor. Finike portakalı bir altın. Finike'nin altını portakaldır. Biz bu karışıma engel olmaya çalışacağız, önleyeceğiz. Bunu da buradaki ticaret sahipleri, tüccarlarımızı rahatsız etmeden yapacağız. Şöyle ki Finike Belediyesi olarak biz garantör olacağız. Finike Belediyesi garantörlüğünde üretici birliğimiz ve ziraat odamızın da bu işe katkı koymasıyla portakalımızın ovamızda ne zaman tatlandığı, hangi bölgede ne zaman tatlı olacağını Ziraat Odası Üretici Birliği takip edecek. Belediye olarak biz de bu coğrafi işaret, Finike portakalının biliyorsunuz coğrafi işareti var, bu çok önemli.
Evet.
Coğrafi işaret sınırları içerisindeki portakallarımızı alıp kendine has özel bir paketle ve bu pakete de patent alarak bu paketin içerisine hiç karışım yapmadan Finike portakalımızı koyacağız ve bunu piyasaya süreceğiz. Bu marketlerde olabilir, pazarda olabilir. Finike portakalı çok az olduğu için yani baktığınızda 150 bin ton, 200 bin ton gibi bir portakal üretimi var Finike'de. Gerçek Finike portakal dediğimizde. Bunu çok biraz daha yaklaştırırsak, hani biraz Kumluca'dan da aldığımızı düşünürsek, hani bu 300 bin tonu bulmaz bile. Dolayısıyla bu yetersiz olduğu için bizim tüccarlarımız biraz bunu karıştırıyor. Ticaret yapıyorlar çünkü. Burada belki de yani piyasadaki kaygılardan dolayı tabii haklı olabilirler. Ama biz diyoruz ki belediye olarak şirketimizi kurduk. Ziraat Odası'yla görüşmelerimiz devam ediyor. Hatta Türkiye genelinde, şimdi buradan ismini vermek istemediğim büyük gross marketlerle de görüşmelerimiz oldu. Siz bu işte garantör olursanız biz sizin bütün gerçek Finike portakalınızı hepsini alırız garantisini de onlar bize veriyorlar. Dolayısıyla bu çalışma içerisine gireceğiz. Çiftçilerimizle ön çalışmalar, ön çalıştaylar, ön konuşmalar da yapıyoruz. Onlar da bu işte çok hevesliler, çok beklentileri var. Finike Belediyesi'nin her şeyden, her şeyden, her şeyden önemli, öncelikli işinin bu olması gerektiğini biz yıllardır savunuyorduk. Ve bu olacak ve Finike çok kolay, kulağa çok kolay duyduğunuz zaman çok kolay olmadığı düşünülen, gerçekten de çok kolay olmayan ama bizim başaracağımız, Allah'ın izniyle başaracağımız bu pozisyondan sonra Finike çiftçisi, üreticisi, portakal üreticisi Artık Finike portakalını gerçek değerinde şu anda sattığının belki 2-3 misli parayla, üreticiden bahsediyorum, İnşallah piyasaya sürmüş olacak. Bahsettiğiniz gibi geçen yıl olsun bu yıl olsun Finike portakalı piyasada dalgalanmalardan etkileniyor. Ama etkilenecek kadar rekoltemiz yok ki bizim. Bizim kendimize has, biz altın diyoruz. Altın çamura düşse altın yine altın diye bizde bir söz vardır.
Evet.
Canım altınsa o zaman çamura da düşse, Rusya'da kriz de olsa, Almanya batsa da altın değerinde olması lazım. Finike portakalı için bizim çalışmamız bu noktada. Rusya krizinden de sordunuz. Ondan da bahsedeyim.
Evet.
Bizim Narenciye'de çok büyük bir alıcımız Rusya. Bunu herkes biliyor. Özellikle Mersin, Adana bölgesinden. Bizim buradan çok fazla olmasa da o bölgeden ciddi manada narenciye ihracatı oluyor. Tabii şimdi Rusya bu işi kapattığı zaman bizim duyduğumuz işte limonu alıyor, greyfurt'u alıyor, portakalı almıyor, işte kabağı alırım diyor, domatesi almam diyor. Benim kendi kişisel görüşüm hiçbir şey almasın. Biz itibarımızla ayakta durmasını bilen bir milletiz. O antiparantez, onu da söylemek isterim. Öyle bir Rusya'ya bel bağlayarak hayatı devam ettiremeyiz. Üretim noktasında da, tarım noktasında da bu böyle. Rusya tamam alıyor olabilir ama biz kendimize başka pazarlar bulmalıyız, bulabiliriz de. Bunu bir fırsata çevirebilir. Finikeli veya Antalya çiftçisi, Türk çiftçisi diyelim. Fırsata çevirebilir. Etkilenmeyecek mi? Elbette etkilenecek. Bizim Finike üreticimiz daha çok Mersin, Adana bölgesi dışarıya satamadığı zaman ileriki aşamada iç piyasa şişince bunun olumsuz etkilerini biraz daha hissedecek. Ama ben yine aynı yere geleceğim. Bu sene Rusya krizi vardı da geçen sene ne olmuş? Finike portakalı üreticisi yine sıkıntılıydı. Evvelki sene neredeyse dalında kalmıştı Finike portakalı. O zaman ne krizi varmış? Rusya krizi yoktu. Şimdi diyorlar ki Rusya ile keşke bu kriz olmasaydı. Evvelki sene biz neyle kriz yaşadık da Finike portakalı hala değerinde değildi. Demek ki bizim Rusya kriziyle, Almanya'nın almasıyla, Hollanda'nın bilmem ne yapmasıyla işimiz yok. 150 bin ton güzelim Finike portakalı var. Bunu biz, hani bir tabir vardır ya, hani elimi öpene veririm diye. Yani biz eğer bunun kalitesini ortaya koyduktan sonra, karıştırmadıktan sonra biz istediğimiz piyasaya, istediğimiz fiyatla gireriz. Biz bunu yapmaya çalışacağız. İnşallah bu da olacak.
Evet.
Umut ediyorum.
Başkanım, şimdi Narenciye'nin merkezi olarak burada sorgulayacağımız yer hal konusu.
Evet.
Finike hal ile ilgili bir çalışmanız var mı? Ne durumdadır? Bunu da konuşalım istiyorum.
Tabii. Tabii. Teşekkür ederim. Biliyorsunuz yeni Büyükşehir Belediye Yasası'na tabi olduktan sonra hallerimiz Büyükşehir Belediyesi uhdesine girdi. Bunun yapımı, bakımı, her türlü işini Büyükşehir Belediye'miz yapacak. Ki bununla alakalı ben buradan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Menderes Türel'e teşekkür ediyorum. Şöyle ki bizim Antalya'da bu yasayla birlikte ilk yapacağı hal Finike hali olacak.
Bize bunun sözünü verdi ve gereğini de yaptı. O yüzden ben tüm Finikeli hemşerilerim adına, tüm Finikeli üreticiler adına kendisine teşekkür ediyorum. 1 Aralık'ta ihalemiz oldu. Daha önce bir ihale yapılmıştı halimizle alakalı. O ihalede bir takım eksiklikler görüldü. O bizim lehimize olan eksiklikler, yani lehimize olan yapılması gereken işlerdi. Tekrar iptal oldu ve 1 Aralık'ta şimdi ihalemiz oldu. Ne yoktu orada? Mesela bir soğuk hava deposu yoktu. Kısmen girişler biraz sıkıntılıydı. Yol girişleri falan. Onlar revize edilmiş. Çok da güzel bir hal almış. İnşallah 13 aşağı yukarı 23 zannedersem 23 milyar liraya civarında, tabii bu ihaledir.
Hı hı.
Sonuçta şu anda incelemeleri devam ediyor. Daha açıklanan bir şey yok. Ama düzgün firmalar girmişler. Alan firma da bunu en kısa zamanda bu yıl içerisinde başlayıp önümüzdeki sezona İnşallah Finike'mizde modern Avrupa standartlarında Finike'ye yakışan bir hal olacaktır. Bunun da portakala olumlu etkisi olur. Genelde biliyorsunuz siz işte Kumluca'da, Demre'de, Antalya'nın birçok yerinde, biz hepimiz Antalya'da turizm kadar aynı zamanda tarım ilçesiyiz, tarım iliyiz.
Hı hı. Evet.
Şeylerimiz oluyor, hallerimizde genelde sebze oluyor. Ama Finike'de diğer tamamı hallerden farklı olarak iceberg marulumuz var bizim Finike'de meşhur. Narımız, Hicaz narımız burada çok meşhur. Portakal pek hale girmez ama burada Finike'de portakal da, meyve de hale girmiş olacak. O da portakalımıza katkı koymuş olacak. Portakalın korunmasıyla da çok önemli hal. Bunu mesela çok kişi dikkat etmiyor ama 3-5 dönüm artık mirasla bölündükten sonra bahçeler 3-5 dönüm portakal bahçesi olanın çok kıymet harbiyesi olmuyor sattığı zaman malını.
Evet.
Ama halde parça mal olarak gönderdiği zaman 3-5 kuruş eline geçecek. Dolayısıyla da portakalımızı, ağaçlarımızı korumuş olacağız.
Evet.
İnşallah halimiz önümüzdeki yıl hizmete açılacak.
Ben şimdiden hayırlı olsun diyorum başkanım.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi belediyecilik dendiği zaman başkanım ilk bizim gözümüzün önüne gelen şey altyapı çalışmalarıdır ve bununla beraber yol çalışmalarıdır.
Evet.
Finike'deki altyapı çalışmaları ne durumda? Yol çalışmaları ne durumda? Bu konuda da bilgi alabilir miyim?
Evet. Finike'de siz de işte içinde gezerken görmüşsünüzdür.
Hı hı.
Her yerde bir çalışma var. Bunun ekseriyeti altyapıyla alakalı. Bizim göreve gelmemizin hemen 3-5 ay öncesinden başlamış bir altyapı çalışması var. Temmuz ayı gibi başlayan. Finike beldelerinde, önce belde dediğimiz, şimdi artık mahalle olan yeni yasayla beldelerinde altyapı çalışmaları devam etmekte.
Hı hı.
Önümüzdeki inşallah yıl içerisinde bu tamamlanıp bitecek. Takdir edersiniz ki altyapı olmadan, altyapı yapılmadan üst yapı yapmanın bir anlamı yok ki o ortaya çıktı. İşte Finike'de altyapı yapılmadan birçok güzelliklerimiz, parklarımız, efendime söyleyeyim yollarımız, kaldırımlarımız bakın şimdi bozuluyorlar.
Evet.
Atatürk Parkımız var bizim Finike'nin içerisinde. İşte yine Atatürk Caddesi, yukarıdan Hastane Caddesi'nden gelen yılların ızdırabı olan böyle bir yağmur yağdığı zaman biliyorsunuz Finike tepeden aşağı doğru yerleşimleri olan bir yer.
Hı hı.
Sel afeti oluyordu. İşte onunla alakalı bir çalışma yaptık. Atatürk Parkı'nın içini bozduk maalesef denize ulaştırmakla alakalı. Ana yolumuzu bozduk. Ve birçok yerde bu tarz yollarımızı maalesef bozuyoruz. Parklarımızı, kaldırımlarımızı. Ama her zaman da söylediğim bir şey var. Külfetsiz nimet olmuyor.
Olmaz.
Altını bozmadan, yapmadan üstünü temiz bir şekilde çıkamıyoruz. İnşallah bu bitince bütün asfalt çalışmalarımızı biz planlıyoruz. Hiçbir hemşerimiz, bizim memlekette yaşayan tüm dostlarımız merak etmesin. İnşallah bu yıl mesela aşağı yukarı 25 kilometreye kadar bir sathi kaplama yaptık. Altyapı bitmemesine rağmen yazın tozdan, kışın çamurdan çok şikayet geliyor. En kısa zamanda Büyükşehir Belediye'mizin de işbirliğiyle hemen bir sathi kaplamaları yaptık. Bunlar tekrar bozulacak, biz tekrar yapacağız. Önümüzdeki yılda 100 kilometreye yakın bir hedefimiz var, planlarımız var. Sathi kaplamayı bitirdikten sonra çok fazla altyapımız da bittiği için şey kalmayacak. İnşallah hemşerilerimizin çok fazla bir sıkıntısı kalmayacak. Büyükşehir Belediye'miz de sağ olsun ana yolları tüm görüyorsunuz sıcak asfaltla biten yerleri kaplıyor. Çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Önümüzdeki yıldan sonra artık Finike'nin her yerinde kaldırımıyla, parkıyla, yoluyla düzenli bir kent havası olacak. Hemşehrilerimizden biz burada bir 8 ay, 9 ay kadar da bir şey mühdet istiyoruz.
Başkanım, altyapı çalışması hakikaten siz de bahsettiğiniz şu açıdan önemli. Biz vatandaşlar olarak sürekli hani böyle şehir içerisindeki çalışmalar diyoruz ki ya bu geçen yıl yapılmıştı, tekrardan mı sökülüyor gibi bir yaklaşım içinde olabiliyoruz. Hani şu tamamen mamır bir şekilde denir ya, böyle tam bir şekilde yapılsa da böyle sürekli olsa umarım inşallah bu dedikleriniz gerçekleşir ve Finike'de yaşayan vatandaşlarımız bu sıkıntıyı bir kez daha yaşamazlar.
Evet. İnşallah hem öyle olacak hem dediğiniz gibi tertipli düzenli bir şekilde artık altı bitince üstünü yapmış olacağız. Hem de bizim kaybettiğimiz turizmle alakalı çok önemli mavi bayrağımız var. Biz mavi bayrağa talibiz. Altyapımızı bitirdikten sonra temiz denizimiz var diyeceğiz ve mavi bayrağa talip olacağız. O da çok önemli.
Evet. Sahil kenti sormak istiyorum. Sahil kentteki 300 parsellik alan ve 700 bin metrekarelik alanla ilgili çalışmalar ne durumda başkanım?
Valla bu soru çok önemli. Biz çok önemsiyoruz. Biraz önce dedim ya, Finike Yerel İdaresi'nin en önemli konusu portakaldır. Portakalın değerini korumalıdır. Hemen arkasından ikinci en fazla olsun üçüncü konudur bu sorduğunuz soru. 300 parsel diye nitelediğimiz, tek parsel halinde olan Finike, Kumluca yakın ilçelerdeki hemşehrilerimiz bilir ama uzaktakiler bilmeyebilir. 700 bin metrekare civarında bizim 60 yıllık bir problemimiz var. Hem de denizin kenarında denize sıfır, 300 parsel diye tek parsel nitelediğimiz 700 bin metrekare tapusuz alanda oteller var, cami var, okul var, efendim işte binalar var, siteler var ama tapu yok. 60 yıldır bu işin üzerine yeteri kadar, gerektiği kadar gidilemedi. Bu siyasi bir riskti. Biz bu riski almayı göze aldık. Dedik ki bu işin altında kalmak da var ama 60 yıllık bir sorunu çözüp tüm hemşerilerimizin tapularını vermekle alakalı da çok güzel bir hayır, çok güzel bir hizmet var. Ve bunun üzerine gittik. Tüm hak sahiplerini tek tek tespit ettirdik. Akabinde bir araştırma yaptık. Ankara Büyükşehir Belediye'mizden de destek aldık. Oradan da çok sağ olsunlar bize çok destek oldular. Çünkü biliyorsunuz Büyükşehir Belediyeleri, Ankara Büyükşehir, İstanbul gibi yerler bu işleri çok yapıyorlar. Belediye yasasının 73. maddesinden faydalanırsak bu işin daha kolay ve daha çabuk olacağına bir istişare toplantısıyla karar verdik. Tek başımıza da değil. Ve adı bunun kentsel dönüşüm alanı ilan etmek. Burada şöyle bir algı oluşuyor. Belki de bu işi olmasını istemeyenler de bu algı operasyonunu yapıyor olabilirler. Ben buradan 300 parselde olan vatandaşlarıma, onunla alakalı ilgili olan tüm uzakta yakında olan tüm hemşehrilerime şunu söylüyorum. Hiç kaygınız olmasın. Sizin haklarınızı koruyacak bir belediye başkanınız var ve bu sizin haklarınızı hiç zayi etmeyeceğiz. Kentsel dönüşüm alanı ilan ederek maliyeden tüm bu 300 parsel dediğimiz 700 bin metrekareyi tek başına alacağız ve ondan sonra oradaki hak sahiplerine tapularını daha rahat bir şekilde vereceğiz. Yani kentsel dönüşüm deyince hani yıkılacak, efendim tarumar olacak, büyük müteahhitler gelecek, talan edecekler, peşkeşler, talanlar, hep bunlar konuşulur, akla gelir ya.
Hı hı, tabii tabii.
Hiç öyle bir şey akıllarına gelmesin. Orada benim 1 metrekare yerim yok 300 parselde. Benim ailemin de 1 metrekare yeri yok. Ama oradaki tüm hemşehrilerimizin yerini savunmak benim boynumun borcu. Hiç merak etmesinler. Bu kentsel dönüşüm şu anda talebi Çevre Bakanlığımızda. Çevre Bakanlığımızdan onaylanıp Bakanlar Kurulu'na geçecek. Sayın Bakanımız ve Antalya Milletvekilimiz Mevlüt Çavuşoğlu bu konuyu biliyor, vakıf, bekliyor. Ona da buradan teşekkür ederim. O da Bakanlar Kurulu'nda bize yardımcı olacak ve biz maliyeden buraya aldığımızda inşallah 50-60 yıllık bu tapu problemini çözmüş olacağız. Çünkü orada arsalar var, orada bahçeler var, orada seralar var. Bunları kurtarmanın yolu belediye yasası madde 73. Bu çok büyük bir çalışma ve istişare sonucu çıkmış bir olay.
O yüzden inşallah en kısa zamanda çözeceğiz. Son düzlüğe geldik. Bakanlık da bekliyor şu anda.
Ciddi bir kanayan yara o halde o bölge.
Tabii tabii. Yani orada serası var, adam kredi çekemiyor. 90 milyar liraya denize sıfır daire satılıyor. Dünyanın neresinde var 90 milyar liraya?
Şimdi,
Şimdi şu güzelim denize karşı oturacaksınız 90-100 milyar lira. Yazık günah. Ama tapusunu verdiğiniz andan itibaren 200 milyar lira. Öyle değil mi denize sıfır oturduğunuzda?
tabii.
Yani bu ne olacak? O insanların hem kurtulacaklar hem de arsaları var, boş bekliyor. Arsayı alamıyor, satamıyor. Alacak olan tedirgin, tapu yok ortada. Satacak olan değerinde satamıyor, sıkışmış olabilir. İnsanlık hali. Ama tapu olsa alan da göğsünü gere gere alır, satan da göğsünü gere gere satar.
Alır.
Müteahhide verebilir. Oradaki arsasını, eski binasını müteahhite verir. Müteahhit rahatlıkla girebilir. Şimdi giremiyor. Nasıl girsin? Ortada tapu yok, uygulama yok.
Tabii.
Ne olacağı belli değil.
Bir belirsizlik var.
Ama ne olacak? Bizim yapacağımız düzgün bir şehirleşmeyle alakalı planla bütün hemşerilerimizin gönlü rahat olacak inşallah.
Evet. Bir de başkanım Finike'nin antik yapısını da konuşalım istiyorum. Bir Suri mağaranız var, işte bir Arikanda var, işte bir Limranız var. En önemlisi Likya yolu üzerindesiniz.
Evet.
Bununla ilgili görüşlerinizi almak istiyorum.
Vallahi şimdi Likya yolu üzerindeyiz ama Likya yolu üzerinde olduğumuzu birçok hemşerimiz bilmiyor bizim.
Evet.
Duymuş olabilir, yerini bilmiyor. Biz bunu fark ettik. Dediğiniz gibi iki tane antik kentimiz var. Aslında bunlar Likya medeniyetinin antik kentleri.
Evet.
Ortak da ayrı ayrı şu anda ayrılmış vaziyette. Biri Limra, bizim Zengeder dediğimiz bölge. Bir tanesi Arikanda, Arifköy'ün şu andaki Arif mahallemizde olan yer.
Evet.
Tabii bir de yukarıdan Beymelek'ten buraya doğru aşan, Bolda köy üzerinden, mahallesi üzerinden aşan Likya yolu var. Bu Likya yolu dünyada tanınmış, dünyanın bildiği en meşhur 10 tane, 10 yürüyüş yollarından bir tanesi. Herkes biliyor bunu. <coughs> Affedersiniz. Bunu herkes biliyor ama bir tek biz bilmiyoruz. Herkes buraya gelmek istiyor ama biz onları karşılayamıyoruz. Onlara ev sahipliği yapamıyoruz diye düşünerek Kalkınma Ajansı, Akdeniz Üniversitesi ve Finike Belediyesi ile ortak bir proje geliştirdik. Bu proje kapsamında en son geçen 2 hafta önce bir çalıştay programı yaptık. Türkiye'nin farklı yerlerinden hocalarımız geldi. Onlara Likya yolunu konuştuk. O Likya yolunun bütün paydaşları geldi. Eksiklerimiz nedir onlara baktık. Muhtemelen şöyle bir sonuç çıkıyor ortaya. Likya yolu doğru ama tanınıyor, geliniyor ama Finikeliler bunu bilmiyor, ev sahipliği yapmıyorlar. Biz bu yol üzerinden gidersek bile alternatif turizmi Finike'de çok canlandırmış oluruz. Yol üzerinde kamp alanları istiyorlar. O yok. Yolda kaybolma riskleri var. Şimdi biz kamp alanıyla alakalı belediye olarak çalışma yapacağız. Efendim Kaybolmamalarıyla alakalı yol güzergahlarını belirleyeceğiz. Zor, kolay, orta zorlukta falan gibi. Likya yolu mesela buradan iniyor, sahilden Kumluca'ya geçiyor. Likya yolu Fethiye'den Antalya'ya kadar 506 kilometre, 505 kilometre uzunluğunda bir yol biliyorsunuz.
Evet.
Buradan sahilden yürüyüş yolu olmaz. Biz bunu istiyoruz ki buradan Arikanda'dan geçsin, Limra'dan geçsin, oralardan geçsin diye. İnşallah o değişikliği de yapacağız. Yol değişikliğini de yapacağız. Dolayısıyla Likya yolu üzerinden, Arikanda'dan, efendime söyleyeyim Limra Antik Kenti'nden ve yayla turizmine de önem veriyoruz. Yayla ile alakalı çalışmalarımız da var. Biz alternatif turizmi işte bu güzelim Cenab-ı Allah'ın bize bahşettiği ürünleri korumak adına alternatif turizm, butik turizm diyoruz. Bizim öyle 5 yıldızlı otel talebimiz yok. 5 yıldızlı otel müşterisini biz gideriz şurada hemen 25-30 dakika sonra Kemer'de, 20 dakika 15 dakika sonra Demre'de yakalarız. Biz butik turizm istiyoruz. Turizm, gelen turizmle, gelen turistle iç içe olmak istiyoruz. Gelen turizmin bize bir şeyler bırakmasını istiyoruz. Böyle kapatıp da 5 yıldızlı otel turizmine değil de işte bu Likya yolu gibi, Arikanda'yı tanıtmak gibi, portakalların arasında pansiyonculuk gibi, butik otellerin olması gibi alternatif turizm için mücadele ediyoruz.
Evet. Başkanım, sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi programımızın ilk bölümünü tamamlamış bulunmaktayız. Kısa bir reklam arası vereceğiz. Daha sonra görüşmek üzere.